Kültür Şirketler Grubu. Yıllar önce bir hayal kurduk. Daha aydınlık yarınlar için bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kültürlü bir adım attık. O günlerden bugüne ailemiz bize güvenenlerle beraber büyüdü, gelişti ancak heyecanımızı hiç kaybetmedik. Üniversiteye hazırlık dışında da birçok alanda faaliyet gösteren kurumları bünyemize katarak büyümeye devam ettik. Kültür Dersaneleri. Türkiye genelinde altmıştan fazla şubemizden çıkan binlerce genç kültürlü olmanın avantajını yaşıyor. Çeyrek asrı aşkın bir süredir öğrencilerimizi geleceğe taşımanın gururuyla hiç yorulmadan kaliteli ve bilimsel eğitim vermek için çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki yarınlar ancak eğitimle güzelleşecek. Fatih Dersaneleri. kırktan fazla şubesiyle S B S'ye hazırlık alanında hizmet sunan dershanemiz, bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana üstün hizmet anlayışı ve nitelikli eğitim gücüyle öğrencilerimizin yanında olmaya devam ediyor. Okyanus Kolejleri. Öğrenci merkezli öğretim anlayışıyla eğitimin yanında sanat ve spor alanlarında da başarılı ve mutlu bireyler yetiştirmenin gururunu yaşıyor. Doğa Kolejleri. Yaşayarak öğrenme anlayışını benimsemiş uzman eğitim kadrosuyla geleceğin öncülerini yetiştiriyor. English Time Dil Okulları. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana hizmet veren Türkiye'nin ulusal ve uluslararası düzeyde kabul gören ve ödüller alan tek Türk Dil Okulu olma özelliğine sahip English Time, yüz binin üzerinde mezun vermiştir ve bu sayı her geçen gün hızla artmaktadır. Dershanem Eğitim Bilimleri. Zekayı başarıya dönüştüren eğitim anlayışıyla öğrencilerine yol gösteren Dershanem Dershanesi, eğitim hayatına başladığı günden bu yana aynı heyecan ve coşkuyla uzmanlık alanı olan S B S'de hizmet vermeye devam ediyor.